Yeniden merhabalar sevgili Başak, yükseleni Başak, Güneş ve Ay burcu Başak olan sevgili arkadaşlarım. Canlarım, o ciğerlerim. Nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikte, çok güzel bir yorumla sevgili Başaklar tarot destekli kahve falıyla ve haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki yine beğenirsiniz. Vallahi o beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz sizden ricam bu videodan sonra beğendiyseniz abone olmayı, abone olduktan sonra videolarımı paylaşmayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Çünkü sizin o güzel destekleriniz sayesinde kanalım bir üst plana çıkacaktır. Beni burada görmek isteseniz arkadaşlar, sürekli video atmamı isteseniz lütfen videolarımı beğenip paylaşmayı ihmal etmeyin. Çünkü gerçekten bu aralar beğenilerinize, yani benim kanalımda izlenmeyle ilgili hiçbir problemim yok ama beğenilerim çok az arkadaşlar. Ve beğeniler ve yorumlar az olduğu için kanalım olduğu yerde sayabilir. Bu sevgili Başaklar sizden istediğim en güzel bir istektir. Beni kırmayacağınızı emin edeyim sevgili Başaklar. Şansın, nasibin, kısmetin ve bereketin bol olduğu güzel bir hafta temenni ettim ve sizlerin niyetine kahvemi içtim ve kapattım. Sizler de kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim. Devamı gelsin demeyi unutmayın. Şimdi sevgili Başaklar nereye gitmek istesen önce? Uçağın hazır seni bekliyor. Nereye gitmek istesen? Ya da hayatında neye karar verdin? Yer değişikliği, düzen değişikliği, olmak istediğin yerde olma arzusu, kafa dinleme, kendine gelme ya da kendinle ilgili bir takım kararların var ve sen bu kararlarını veremesen değil mi? Tam da senlik bir şey. Uçağın hazır. Gitmek istediğin yere gidebilirsin. Sadece karar vermen gerekiyor. Gördüğüm kadarıyla kararsızsan sevgili Başak. Çok kararsızsan. Böyle tepene bir kara bulut çökmüş, seni dibe çekmeye çalışıyor. Bu kara bulutu dağıtmak, bu sıkıntıyı atlatmak ve bu girdabın içerisinden çıkmak tamamıyla iki tane probleme bağlı. İki tane problem. Ve sen bir Başak Burcu olarak sende bir anaçlık var. Bunun farkında değilsen. Bunun farkına varacaksan. Bir, enerjini değiştirme kararı alacaksan. İki, düşmanlarını çatlatmak, alt etmek ve onlara karşını gardını almak için lüzumsuz kişi ve kişileri hayatından çıkartman gerekiyor. Beceremişsen dene. Denedin, yapamadın. Uzaklaş. Emin ol ki bu gitme sana çok iyi gelecektir. Farkında değilsen ama bu gitme sana çok iyi gelecektir. Bazı hayalini kurduğun şeyler var ama hiçbirini gönlüne göre yaşamadın. Bu hafta senin için başkalarının enerjisiyle uğraşmak yerine kendi enerjini değiştirme kararı alabilirsin.
Bu birincisi. İkincisi, sürekli birilerine koşturursan, derman olursan, dertlerini sarmaya çalışsan, dinledikçe sanki böyle bunalışsan, kendinden geçesen, artık kendin için bir şeylere dur deme zamanı. Çünkü hayırlı haberlerin var. Bu hayırlı haberlerin içerisinde ne gibi bir niyetin var? İş mi, aşk mı, eğitim mi, kariyer mi? Ne gibi bir hayırlı haber beklisen sen arkadaşım? Bak bunlar sana geliyor. Şimdi her kafadan çıkan o sesleri susturmak senin elinde. Çünkü birileri senin yanında konuşuyor, sana güveniyorlar, sana inanıyorlar. Gizli saklı ne varsa ortaya dökmen lazım. Bu evleneceğin kişi mi? Söylemen lazım. Bu iş yapacağın ortaklaşa bir kişi mi? Söylemen lazım. Yani bir şeylere içten içe gizli gizli yaşırsan. Gizlilik sana göre değil sevgili Başak. Ve gizli yaptığın her iş senin tepende patlı. Yoruldun abi, yoruldun. Yoruldun. Kendinle ilgili bir döngüye giremedin. İzin vermediler, müsaade etmediler. Sürekli senin önünü kapattılar. Sürekli sana sıkıntı yüklediler ve yoruldun. Bir bunalmışlık baksana nereden nereye. Bir bunalmışlık, büyük bir sendromun içerisine girmişsen ve bu sendromdan çıkamıyorsan. Tabii ki beni izleyenin cinsiyetine, niyetine göre durumlar ve şekiller değişebilir. Hani sadece bayanlar değil, sadece erkekler değil. Beni herkes izleyebilir. Binlerce Başak Burcu'na hitap ediyorum. Bir kişiye değil. Lütfen yorum yaparken bunları göz önünde bulundurun. Bir tükenmişlik sendromu var sende sevgili Başak. Artık gidememe, yapamama, o içindeki alevi artık taşıyamama kararı aldın. İçinde bir alev vardı, bir volkan vardı böyle patlamak üzere olan. Artık sen onunla savaşamıyorsan. Çünkü için ayrı söyle, dışın ayrı söyle, dilin ayrı söyle, gönlün ayrı söyle. Artık her şeyi ayrı ayrı düşünmekten yoruldun. Çünkü herkes bireysel düşündüğü bir dönemde sen neden bireysel düşünmüşsen sevgili Başak? Artık bireysel düşünme zamanı geldi. Artık kendin için radikal kararlar alma zamanı geldi. Ve bugün işinle alakalı büyük bir sürprizin var. Bu işinle alakalı o sürprizi yıllardır bekledin. Sabrını çok zorlamıştın, çok sabretmiştin, çok tolerans göstermiştin. Tam böyle dama dediğin anda işte bu işinle alakalı sürpriz gelişme sana doğru geliyor. Ve sana doğru geldikten sonra hemen şah mı mat mı seç bakalım. Şahlanmak mı istesen, tepeye mi çıkmak istesen, mat bir şey, mat bir insan gibi olduğun yerde saymak mı istesen? El alem ayağa gitti abi, sen neredesin? Bir de böyle düşün. Değil mi? Senin yaşıtın, emsalin olan kişiler evini kurdu, yuvasını kurdu, düzenini kurdu. Sen hala bir girdabın peşindesin. Bugün kendini kamçılamazsan, bugün kendine gelmezsen bunu senin yerine ben değil hiç kimse yapmaz. Ama sen anladığım kadarıyla armudun sapı, üzümü çöpü. Hep birilerinin, birilerinin, birilerinin peşinde koştun. Ama artık yeter.
Şimdi senin için temiz bir sayfa açıldı. Senin için yeni bir döngü başladı. Senin için yeni bir milat konusu açıldı. Bunu değerlendir. Özellikle eğitimini yarıda bıraktıysan, aşkını yarıda bıraktıysan, işini yarıda bıraktıysan, kariyerini yarıda bıraktıysan, o tükenmişlik, yarımlıktan kurtul. Bugün senin için son olabilir. Bir daha böyle bir başlangıç olmayabilir. Anladın mı? Papaz her gün pilav yer mi? Yemez. Sen de böyle düşün. Her gün ağlamak yerine, her gün girdabı yaşamak yerine, şu yerinden bir kalk, kendini bir kamçıla. Ben bir Başak Burcuyum ya, bende bir toprak kokusu var. Ben bir anayam, ben bir anaçam. Anladın mı? Kadın erkek olması önemli değil. Kendini kamçılaman lazım. Sen hep kendini dizginliysen. Hayır, yanlış. Çok yanlış. Akıl veren çok oluyor ama para veren az oluyor. Fark ettiniz mi? Akrabaların içerisinde tam böyle bir şeye girişecekken, tam böyle kalkınacakken belki o fırsat hiç kimseye gelmedi, sana geldi. Ya ne gereği var? Lüzumsuz işler. Daha önceden yaptığın işler de vardı. Gibi gibi cümleleri duymaktan yorulmadın mı? Bence yoruldun. Bence sen yoruldun. Şimdi öyle bir şey yapıyorsan ki herkesi utandıracaksan. Seninle dalga geçen, bundan bir cacık olmaz diyen, sürekli seni törpüleyen, manipüle eden insanlardan sıkıldın ve bunaldın. Bir şey yaşanacaksa bunu sen yaşa kardeşim. Sen yaşa. Onlar senin yerine yaşıyor zaten. Sen yaşamıyorsan artık senin yaşaman lazım. Merdiven gibi kullanılmak neymiş bugün göstermen lazım. Bu da çok zor değil. Çünkü insanoğlu çiğ süt emmiştir. Nankördür. Ne yaparsan yap nankördür. Sırtını al bir ömür taşı, bir gün yoruldum de o gün o tepene vurur. İnsanoğlu böyledir. İnsanla uğraşmak zordur. Gerçekten. Eskiyle yeniyi karıştırırsan, geçmişte yaşadığın ne varsa hep o geçmişin takıntısında kaldın. Bugün o geçmişten kurtulma günü. Değil mi? Tabii ki. Bu da senin tabağının içi. Sevgili Başak, öncelikle bak şöyle yakından göstereceğim. İki tane güzel haberin geliyor. Bu iki tane güzel haber. Birisi sevgi, diğeri huzur için. Özellikle bugüne kadar çok sustuğun için, sus pus olduğun için kaybettiğini, bundan sonra susmak yerine konuşman gerektiğini, bundan sonra kapalı kapılar sen sustukça açılmayacağını gördüğün için artık bugün azimle mücadeleye devam edesen bir.
Seninle sebepsiz yere tartışmak isteyen insanlar vardır. Çünkü yükselişini görecekler. Bunlar sürekli evine girip çıkan, hanene girip çıkan insanlardır. Ve bu insanlar çok dedikoducu, bunun farkına vardın. Sürekli dırdır eden, vırvır eden dedikoducu kişilerdir. Artık değişim zamanı geldi deyip masaya yumruğunu vuracaksan ve bu dönemde resmi belgelerle işin var ise bu resmi belgelerle ilgili bu işini tamamlayıp bir sevinç gözyaşı dökeceksen ve onun haricinde bir düğün dernek işi var. Bu düğün dernek işi uzun zamandan beri konuşulmuş ama bir türlü onaylanmamış bir işe benziyor. Bu dönemde bu düğün dernek işini halledeceksiniz. Zirve sana çok yakındır. Bu kara bulut geçmez zannetme. Su nasıl akıp yolunu bulursa sen de öyle şekilde yolunu bulacaksın ve belki hiç farkında olmadan sevineceksin sevgili Başak. Sadece çok konuşanlara sert cevap vermen lazım. Bu dönemde telefonun çokça çalabilir. Emin ol ki bunların %80'i lüzumsuzdur. Bir şey senden gitti mi geri getiremezsin. Ve bir insan sürekli sıkıntı yaratıyor. Onun haricinde sevgili Başak, artık dediğim gibi bir şeyler yoluna girmeye başladı ve bu yoluna giren şeylerle alakalı sanki böyle var ya, değilsen ki armut sürekli dibine düşecek. Benim hissiyatlarım da hep bundan sonra dibime düşecek ve ben bundan sonra kendi bildiğimi kendim bildiğim şekilde yapacağım deyip kendin için gardını alırsan. Şimdi sevgili Başaklar, özel ve kişisel danışmanlıklar için bana sadece mesaj atın arkadaşlar. Bazen böyle video çekeyim, telefon geldiği zaman videom duruyor. Nereden kaldığımı bilmeyeyim. Tekrar başlamak zorunda kalayım. O yüzden bana mesajınızı atın. Ben boşlukta sizlere geri dönüş yapacağım. Şimdi gelelim tarotlara. Öncelikle büyük bir mutluluk. Müjdemi isterim. Büyük bir mutluluk. İsteklerinin, arzularının, kendinle ilgili durumlarının sana doğru döndüğünü, artık bir şeylerin sana geldiğini, içinde duyulan bir büyük sevincin olduğunu, bu güzel sevinci güzel zamanlarla birlikte huzurlu bir şekilde yaşayacağını, hayatındaki kişinle şehvet, duygu, derin güçlü ve isteklerinin coşkunun olduğunu söyleyebilirim. Bu kişi sana, yani nasıl değiller arkadaşlar, tüm bedenle sana bağlı. Düşün yani. Beyin, beden, ruh bu şekilde sana bağlı ve sen sanki bu kişinin sana hiçbir zaman yanlış yapmayacağını ve hayatında tam doğru böyle hani el ele verip de zorlukları başarabilirim dediğin bir kişi. Çünkü çok şey kaybetmiş. Hayatındaki kişi çok şey kaybetmiş. Belki bir aile sevgisinden mahzundu. Belki böyle bir arkadaş çevresinden mağdurdu. Belki de geçmişte yaşadığı bir ilişkiden dolayı ihanetin gölgesinden geçmişti. Böyle her şeyi dolu dolu yaşayan bir kişi sana geldiğinde masum ve iyi niyetle geldi. Sürekli senin hayatında olmak istedi ve sanki böyle var ya, ilişkiniz bir dönem onaylanmadı ve hoş görünmedi. Aslında bu durumun içerisinden kurtulmak çok da kolaydı. Onu çok sevdiğini, çok kıskandığını, çok arzuladığını ve onunla ilgili birçok şey söylediğini bilirim. Ve bu dönemde Her günü yeni bir günmüş gibi yaşayacaksan ve özellikle bu dönemde kalp çakranı güçlendirirsen, birbirinize sadıklığınızı, sadakatinizi dile getirirsiniz ve bu hafta sizinle ilgili artık bu durum bilinmesi gerekir ve siz bu durumu bildireceksiniz. Aile büyüklerinize, aile fertlerinize, yakın çevrenize vesaire artık bir duyuruş. Anladınız mı? Ve anladınız ki bugüne kadar hani böyle nasıl diyeyim şefkatle, merhametle, arzuyla önünde eğildiğiniz ve dua ettiğiniz ne varsa bugün bu dualarınıza nail oluyorsunuz. Çünkü meraklarınız artıyor. Hani gün geçtikçe değilsiniz ki acaba vazgeçer mi geçmez. Şimdi denge hayatınıza zuhur etti ve siz bu dengeli dönemde yapacak olan bir şeyini, bütün işlerinizi bir an önce yapın ki sıkıntı ve keder sizi bulmasın sevgili Başaklar. Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeyi de unutmayın. Hoşça kalın.